Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün yine sizlere harika bir model çıkarttım. Onu göstereceğim. Ee, şöyle dört renkten oluşacak. Aslında bir renk daha var tülbentimde ama onu ka-, e, katmadan yapacağım arkadaşlar. Şöyle dört rengi de numaralarını söyleyerek, söyleyerek başlayalım. Altın Başak altı yüz kırk altı, altı yüz kırk sekiz olması lazım arkadaşlar. altı yüz kırk sekiz pardon. altı yüz kırk sekiz numara oluyor krem rengi tonuna. Ee, diğeri şöyle Altın Başak altı yüz kırk altı kırmızı. Altın Başak yedi yüz kırk yeşil ipim. Altın Başak dört yüz on hardal sarısı rengi. Şöyle üç renkten oluşacak. Çok güzel renk uyumu var arkadaşlar bu arada. Ben bu renk uyumunu çok seviyorum. Çok beğeniyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle taban kısmını da iki zincirle tığladım. Hemen sizlere göstermek için ufak bir tığlama yaptım. Bakın görüyorsunuz. Tülbentim cenk yazma, ellerimde egzama var arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın görüntü için. E, iki zincir çekerek arada, yani e, motif aralarında on iki tane tığ battı yapıyorum. İki zincir çekiyorum, batıyorum. E, en son bunların hepsini sayacağım. Şöyle iki zincir çektim, batıyorum. İki zincir çektim, batıyorum. Pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane tığ battı yaptım. Tığ battı yaptıktan sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincir çektim, tersine çevirdim. Bir, ikinci tığ battımın şöyle sık iğne bölümüne batıyorum. Battıktan sonra iki zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. iki iki çıkarttım. Yuvamın içine girdim. iki iki çıkarttım. üç tane trabzanım oldu. üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, şöyle yedi, şöyle sekiz, şöyle dokuz. dokuz tane tığ bat, e, trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört kere tığıma doladım. Yuvamın içine giriyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, şöyle beş, altı kere de çıkartıyorum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincir çektim. Aynı yuvamın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki zincir çektim. Aynı yuvaya batıyorum bakın.
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki. Aynı yuvaya batıyorum şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aynı yuvaya giriyorum. dört tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aynı yuvaya girdim. Toplamda burada altı tane böyle yuva oluşturacağız on iki zincirli arkadaşlar. üç, beş, bir tane daha yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yuvamın içine batıyorum. Ve şimdi arkadaşlar bunu bir tane trabzan diye sayıyorum. <clears throat> Hemen yanına ikili trabzanımı yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle sekiz, iki zincir çektim, yuvamın içine batıyorum. Aynı yuvanın içine tekrar batıyorum arkadaşlar şu şekilde. iki zincir çekip devam ediyorum. iki zincir çekip devam ediyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Şöyle ipimi uzatarak bırakıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde sizler videoyu başa sardığınız zaman arada on iki tane tığ battı yaptım ben. Sizler tabii daha fazla yapabilirsiniz. E, motif kısmı, alt kısmı bu şekilde oluyor. Hemen üst kısmına geçeceğim. Kırmızı ipimi alacağım. Çünkü diğer rengimin iki renkle de yapmıştım. Şimdi kırmızı renkle birleşimini göstereceğim sizlere. Gerçekten çok basit ve çok kolay. İsterseniz hani fıstık modeli olarak da düşün, tercih edebilirsiniz bunu ama e, yapamayan arkadaşlarımız için bu şekilde tercih ettim bu sefer. Şöyle ilk yuvamıza battım. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine battım. bir, iki, üç. bir, iki, pardon. bir, iki, üç zincir çektim. Yuvamın içine tekrar batıyorum şu şekilde. iki zincir çektim. Bir sonraki yuvaya battım. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvamın içine tekrar batıyorum. Şu şekilde. iki zincir çekiyorum. Tekrar bir sonraki yuvaya batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç.
Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört zincir çekip yuvamın içine batıyorum ve iki zincir çekerek bir sonraki yuvaya batıyorum arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Şöyle. Şimdi üç tanesini de kamera arkası yapıp geliyorum arkadaşlar. Sizlere bitimini göstereceğim. Ve arkadaşlar bakın şu şekilde modelimi bitirdim. Normalde Oya, e, Oya Hanım arkadaşlar sayfamızı, sayfasına ait bir model. Alt kısmı ona ait. Üst kısmını ben biraz değiştirerek yaptım arkadaşlar. Bu şekilde daha kolay oldu. O tunus işine çevirmişti. Sayfasına da bakabilirsiniz zaten arkadaşımızın. Gerçekten çok güzel olmuştu o modelde. Ben bu şekilde biraz daha kolaylaştırarak yaptım modelimizi. Bilmiyorum hoşunuza gider mi böyle modeller. Çok basit, çok kolay ve çok kibar da duruyor arkadaşlar. Böyle değişik tarzda duruyor. Şöyle tam tepede açan çiçekler gibi aynı. Şöyle şu şekilde yayılan çiçekler gibi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar bu modeli. Alt kısımda beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Ee, abone olduğunuz zaman arkadaşlar bazı kişilere bildirimleri açsalar bile bildirimler gelmiyormuş. Ee, YouTube'la ilgili bazen sıkıntılar olabiliyor. Bazen videolarımızı öne çıkarmıyor ya da e, izlenmiyor arkadaşlar videolarımız. Ama her gün kanalımıza girip baktığınız zaman her gün yeni bir e, video atıyorum arkadaşlar. Hepsini izlerseniz çok sevinirim. Instagram adresim Oya Dünyası Oya Dünyası yetmiş dört. Facebook adresim yine aynı şekilde Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan da bakabilirsiniz modellerimin resimlerine. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Lafı fazla uzatmadan yapacak olan arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.